Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başrol oyuncuları Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'den muhteşem kamera arkası görüntüler geldi. Anında sizler için paylaşıyorum. Dizinin güzel oyuncusu Afra Saraçoğlu'ndan sete giderken görüntülendi arkadaşlar. O görüntüleri de sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Akşama güzel yirmi ikinci bölümden spoiler olacak arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz anında paylaşımlarımızdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yorum kısmına da yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Mert Ramazan Demir'i görüyorsunuz arkadaşlar. Muhteşem görüntüler geldi dizimizin başrol kahramanından sokaktan görüntülerinde arkadaşlar. Videonun tam kısmına bakmak istiyorsanız kanalıma girip izleyebilirsiniz. Diziyle ilgili yirmi birinci bölümle ilgili açıklamalar yaptı yakışıklı başrol oyuncumuz Mert Ramazan Demir. Şimdilik sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kanalımızda takipte kalmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Dizi Haberleri.